Embriyo transferine hazırlık, in vitro fertilizasyon, IVF sürecinin önemli bir aşamasıdır ve embriyonun rahimde başarılı bir şekilde tutunması ve gelişmesi için koşulları optimize etmeyi amaçlar. Öncelikle embriyonun tutunması için yeterli kalınlıkta ve kalitede olduğundan emin olmak için endometriyumun ultrason kullanılarak önceden incelenir. Ayrıca transferden belirli bir süre önce, endometriyumun embriyo transferine hazırlanması için östrojen ve progesteron preparatları gibi hormonal destek sağlanır. Embriyolar ayrıca transfer için en uygun embriyonun değerlendirilmesi ve seçilmesi dahil olmak üzere embriyo transferi için hazırlanır. Bu, embriyoların gelişim aşamasının, kalitesinin ve morfolojisinin değerlendirilmesini içerebilir. Embriyo transferine yönelik daha spesifik bir hazırlık planı, tıbbi endikasyonlara, doktorun önerilerine ve hastanın bireysel özelliklerine bağlı olacaktır. Embriyo transferinin hazırlanması ve gerçekleştirilmesi sürecinde tıp uzmanının talimatlarını dikkatle takip etmek ve onunla sürekli iletişim halinde olmak önemlidir.